Ben Mert Yasim yirminci bu ben.
Her ayrıntım sayıklıyor sükunetim deliliğinden. Aşk yok olmak diyor biri, yar ben yokum yok zaten.
Ben Eflin Yasim on sekizinci bu ben.
Çok güzelsin.
Hadi ama, Yagiz'im tanıt kendini.
Yagiz'in degilim ama neyse. Ben Yagiz Yasim yirmi bu ben.
Sen de çok yakışıklısın.
As kalktı bureler. Evet.
Hangi okuldasınız?
Biz Ayliz'le aynı okuldayız.
Kaka onlar da biz de aynı okulda.
O ki yarın arkada. Üçüncü teneffüs buluşalım.
Herkes ok der.
Eflin yakindan daha güzelsin.
Teşekkürler.
Sohbet falan ederler ve silcalar oturma düzeni ve bölüm sonu.